Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Kristof markasının gravürlü kahve fincanları fiyatları ise 229 lira, 12 parçadan oluşuyor. Lake markasının fiyok deseni kahve yanı su bardakları ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 175 lira. Yılbaşı desenli seramik kek kalıbı fiyatı ise 399 lira. Banette'nin saklama kapları var. Bunlar da seramik oluyor. En küçük boyunu gösteriyorum şu anda. Fiyatları ise 269 lira. Orta boyun deseni bu şekilde. En büyük boyun deseni de bu şekilde. Evet, üçlü olarak da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Seramik oluyor. Saklama kabı. Banette'nin fiyoklu kupa bardağı 280 cc çapında, fiyatları ise 219 lira. Colarina markasının altın simli dörtlü soslukları da fiyatları 119 lira. Lake markasının fiyok desenli pasta tabakları, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 275 lira. Banette'nin baharatlıkları var. Bunlar da seramik oluyor. Desenleri iki aynı. Bir tane böyle farklı çizgili oluyor. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatlarını da göstereyim. 269 lira. Şöyle üçlü olarak. Banette'nin makarna tabakları da tane fiyatı 89 lira, 25 santim çapında. Işıklı raf 3 katlı geldi. Onu da göstereyim sizlere. 649 lira. Ve nostaljik radyo gelmiş. Onu da göstereyim. Polo Smart'ın ürünü. Fiyatı ise 849 lira. Komte'nin şarj edilebilir damacana pompaları fiyatları 129 lira. Komte'nin sprey yağdanlık 200 milimlik oluyor bunlarda. Fiyatları ise 89 lira.
İndirimli fiyat üzerinden ikincisi.
Akasya kaseler fiyatları ise 299 lira.
Evet.
Bunlar 20 çarpı 11 santim çapında. Evet, valiz organize set var. 6 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 99 lira. Evet, burada da şöyle hasır sepet çeşitleri var. Fiyatları ise 249 lira. Evet, bölmeli olanı da aynı şekilde fiyatlar 249 lira. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Gayet güzel hasır organizeler. Evet, burada da şöyle dikdörtgen olanı da var. Onu da aynı şekilde 249 lira fiyatları. Evet, burada da ne alırsan 35 lira tek fiyatlı karma ürünler göstereyim sizlere. Vip Ahmet ürünleri de var içinde. Şöyle pratik erzak kapları var. Şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Vip Ahmet ürünlü pirinç süzgeci. Bu da gayet şık ve güzelmiş. Çerezlikler var, onları da göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Böyle çerezlikler. Limon sıkacakları. Gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta BİM marketlere. Evet, burada da yine böyle farklı bir saklama kapları vakumlu oluyor. Sandviç saklama kapları aynı şekilde 35 lira. Evet, burada da mikser kapları da aynı şekilde fiyatları 35 lira. Berlin markasının düdüklü tencereleri de geldi. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 1199 lira. Evet, burada da Tulu Porselen'in yemek takımı var. 24 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 1490 TL. Evet, her birinden 6'şar adet pasta tabağı, kaseler, yemek takımı ve servis tabakları ve farklı desenleri de var. Tabii ki gayet güzel ürünler. Evet, burada da mısır kovalı pipet bardaklı. Fiyatları ise 59 lira. Farklı desenleri de var. Onları da göstereyim. Pantolon askılıklar da dörtlü olarak fiyatları ise 29 lira. Evet, mısır kovaları fiyatları 25 lira. Evet, burada da desenli, çiçek desenli terlikler ve panduflar, ev botları fiyatları ise 175 lira.
Evet, burada da çiçek desenli terliklerde fiyatları 209 lira. Evet, yorganlar da gelmiş. Onları da göstereyim. Tek kişilik ve çift kişilik gayet güzel elyaflı böyle. Fiyatları ise 399 lira tek kişilik. Çift kişilik ise 449 lira. Evet, tek kişilik ebatı 155'e çarpı 215, çift kişilik ise 195'e çarpı 215 santim çapında. Evet, burada da kapı önü paspasları var. Fiyatları ise 69 lira. Evet, burada da şöyle şemsiye çeşitleri, fiyatları ise 135 lira, 8 telli oluyor. Farklı renk seçenekleri var. Leopar desenli dikiş kutusu fiyatı 149 lira. Kadın pijama takımları fiyatları 359 lira. Şu şekilde pijamasını göstereyim. Alt pijaması. Bunlar açık olduğu için gösteriyorum. Evet, kadın, erkek ve çocuk bereleri de geldi. Onları da göstereyim. Çocuk bereleri 69 lira ve kadın erkek bere çeşitleri 75 lira. Evet, burada da yazma 100'e 100 santim çapında. Fiyatları ise 85 lira. Gayet güzel desenleri var. Ören bayanın ürünleri. Evet, burada da boneler var. Dikişli ve dikişsiz. Dikişsiz boneler 49 lira ve fırfırlı dikişsiz boneler de 65 lira. Eşofman alt var. Onu da göstereyim. Erkekler için fiyatları ise 249 lira. Evet, burada da kadınlar için olanı var. O da fiyatı 299 lira. Kadın kapşonlu tek üstler var. Siyah. Bunlar da 419 lira.
Daha bozuk para getirdim.
Erkek pijama takımları fiyatları 359 lira.
Bozuk para getir.
Evet, su halka oyunları 65 lira. Balonlar, renkli balonlar fiyatları 29 lira. Pasaport kılıfları, bunların şu anda fiyatını göremedim. Ve burada valiz etiketleri fiyatları 79 lira.
Bunlar da biraz kalın değil mi? Bir tane mi?
Uzaktan kumandalı arabalar 1190 lira. Evet, konuşan Cansu bebek fiyatı 299 lira.
Silikonlu değil mi bu?
Lisanslı kum boyama fiyatları ise 89 lira. Kinetix oyun kumu fiyatı 89 lira.
Legolar var renkli. 56 parçadan oluşuyor. Fiyatları 299 lira. Patates kafa oyunları 449 lira. Animasyon balon setleri 49 lira. Uzaktan kumandalı araba 159 lira. Evet, burada da peluş fil var. Fiyatı ise 499 lira. Dikenli toplar var 119 lira. Bir de böyle lisanslı olanlar da var. Dinozor araçlar var. Fiyatları 139 lira. Çerçeve, yapbozlar fiyatları 39 lira. Evet, çocuklar için bulaşıklık fiyatları 149 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.